Dokuzuncu nükte. Ramazan-ı Şerif'in orucu doğrudan doğruya nefsin mefhum rububiyetini kırmak, insan kendini Firavun gibi bir Rab kabul eder ve aczini göstermekle ubudiyetini bildirmek cihetindeki hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, nefis Rabbisini tanımak istemiyor. Firavunane kendi rububiyet istiyor. Firavun, rububiyet davasında bulunup kavmine
Ene rabbukumul a'la.
ben en yüce Rabbinizim dedi. Her insanın fıtratında nefis itibariyle böyle bir dava mevcuttur. Nauzu billah. Ne kadar azaplar çektirilse o damar onda kalır. Çünkü kendisinde isyan ruhu var. Fakat açlıkla o damarı kırılır. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç doğrudan doğruya nefsin firavunluk cephesine darbe vurur, kırar. Aczini, zaafını, fakrını gösterir, abd olduğunu bildirir. Nefis Rabbisini tanımak istemiyor. Firavunane kendisinin müstakil bir Rab olduğunu düşünüyor. Nefiste zahiren öyle bir dava görülmese de lisan-ı hal ve lisan-ı kaliyle, fakir ve çalımıyla, ene ve gururuyla ben kendime malik bir Rabbim diyor. Her insanda firavuniyet damarı vardır. Eğer insanda firavuniyet damarı bulunmasaydı, meşhur Firavun olmazdı. İnsanda bulunan firavuniyet damarının kırılması ise nefse aczinin bildirmesiyle mümkündür. Nefsin aczini bilmesi ise ancak oruçla mümkündür. İnsan, alemin hulasası olduğundan ayne-i ruhunda Hazreti Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar hem peygamberlerin numunesi hem de zalim ve kafirlerin numunesi derc edilmiştir. İnsandaki letaif-i aşere de peygamberlerin numunesi olduğu gibi onda mevcut olan nüfus-i seb'ada ise Nemrut, Şeddat, Firavun gibi zalim ve kafirlerin numunesi vardır. Nüfus-i seb'anın şerrinden kurtulup Nemrut, Şeddat, Firavun gibi zalim ve kafirlerin ahlakından tecerrüt etmenin ve peygamberlerin numunesini canlandırmanın çaresi ise oruçtur. İnsan ne kadar namaz kılıp ibadet etse bile nefis ben, ben der. Vaktaki oruç tutmakla onu aç bırakırsan benliği kırılır, et ve kemikten ibaret olduğunu anlar.
Hadisin rivayetlerinde vardır ki Cenab-ı Hak nefse demiş ki ben neyim, sen nesin? Nefis demiş, ben benim, sen sensin. Allah nefisten sormuş, sen kimsin, ben kimim? Nefis demiş, ben benim, sen sensin. İşte nefis böyle zalimdir. Yani ben abdim demedi. Allah'a karşı son derece haddini aşarak isyan etti. Allah bu defa nefse azap vermiş. Cehenneme atmış, yine sormuş. Yine demiş, ene ene ente ente. Yani ben benim, sen sensin. Ben senin abdin değilim diye mukabelede bulunmuş. Hangi nev'i azabı vermiş, enaniyetten vazgeçmemiş. Sonra açlıkla azap vermiş, yani aç bırakmış. Cenab-ı Hak bu sefer nefsi aç bırakmış, ona yemek vermemiş. Yine sormuş, men ene ve ma ente. Ben kimim, sen kimsin? Nefis demiş,
Ente Rabbir Rahim ve ana abdukel aciz.
yani sen benim Rabbi Rahimimsin, ben senin aciz bir abdinim. Demek nefis ancak açlıkla terbiye olur. Onun için Cenab-ı Hak senede bir ay orucu emretmiş ki nefis terbiye olsun. Cenab-ı Erhamur Rahimin cümlemizi ve cümle müminleri nefsin şerrinden ve serkeşane halatından ve isyanından muhafaza buyursun. Amin. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın şefaatine nail eylesin. Amin.
Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin salaten tekunu leke ridâen ve lihakkihi edâen bi'adedi sevâbi kıraati hurufil Kur'an fi şehri Ramazan ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Allah'ım Seyyidimiz Hazreti Muhammed'e, onun al ve ashabına Ramazan ayında okunan Kur'an'ın harflerinin sevabı sayısınca senin rızana vesile olacak, onun üzerimizdeki hakkını yerine getirecek şekilde salat ve selam eyle.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin.
İzzet sahibi olan Rabbin onların tavsif etmekte olduklarından münezzehtir. Selam bütün peygamberlere olsun. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. İtizar, şu ikinci kısım kırk dakikada süratle yazılmasından Ben ve müsvedde yazan katip ikimiz de hasta olduğumuzdan elbette içinde müşevveşiyet ve kusur bulunacaktır. Nazar-ı müsamaha ile bakmalarını ihvanlarımızdan bekleriz. Münasip gördüklerini tashih edebilirler.